Tonto el que no entienda, cuenta una leyenda.
Öyküleşen hikaye, oyunlaşan an, şiire dönüşen öngörü. Yazın Küresine bir kez daha hoş geldiniz. Bugünkü programımızın konuğu sevgili şair ve yazar Hakan İşcen. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Hemen keyifli olacağını umduğum programımızın ilk sorusuyla başlayalım. İnsan neden yazar?
Evet, bu çok e, basit gözüken ama çok derinlikli bir soru. E, bana göre e, insan her şeyden önce var olmak için yazar. E, var olmak için de e, öncelikle günlük konuşulan dilin dışına çıkarak derdini anlatması gerekir. E, günlük konuşma dilinin işte aile, e, çevre, din, bilim gibi e, olguların kullandığı sözcüklerle derdini anlatamaz. Buradaki sözcükler zararsız ama kısıtlı sözcüklerdir. Bunun dışına çıkmak ister. Bir sanat dili araştırır. Ee, diğer taraftan da biricikliğinden de taviz vermemek ister. Ee, dolayısıyla şunu diyebiliriz ki e, var olmak için yazar. Bu anlamda da var olmakla sanat arasında diyalektik bir ilişki vardır. Bu var olmanın sonucunda da kendini özgürleştirir. Özgürleşince de Mevlana'nın dediği gibi hakikati söyler. Hakikati söylemekten de kimseye bir zarar gelmez. Doğru bir toplum, doğru bir iş ortaya çıkmış olur.
Evet, sanat dediniz bu arada. Ee, sanatın peki işlevi nedir? Çünkü e, bilim var, din var, felsefe var insanların e, uğraştığı ama bir de sanat var.
Hı hı.
Nasıl bir ilişki kuruyorsunuz bunun arasında ya da nasıl konumlandırıyorsunuz?
Ee, hepimiz bir takım soruların cevabını arıyoruz. Dolayısıyla kurumlar da bu soruların cevabını arıyorlar. İşte bu kurumlar din, bir takım e, dogma e, olgularla, inanç sistemiyle bu soruların cevabını veriyor. Felsefe akıl yoluyla bu soruların cevabını arıyor. Bilim kanıtlayarak e, yavaş arkadan gidiyor ama kanıtlayarak hedefe varmaya çalışıyor. Bu anlamda bir yerde felsefe ve bilim merkeze doğru soruların cevabını aramaya giderken din karşıdan geliyor e, aynı düzlem üstünde. Sanat ise e, bence aklı da kullanıyor, dini de kullanıyor, bilimin kanıtlarını da kullanıyor ama bunların hiçbir tanesinin içine sığdıramayacağımız bir olgu. Bütün bu gerçekleri arama halesinin kendisi diyebiliriz sanat için bana göre.
Evet, burada aslında bu gidiş ve gelişte biraz açarsak, yani gidilen bir nokta var ve gelinen bir nokta var. Din dediğimiz şey zaten Baştan koyulan bir başlangıç ya da son, son denen o şey.
Sorunun cevabı.
Sorunun cevabı ve cevaplardan yola çıkarak ister soru sorar ya da ister sormaz, o kişinin inancına bağlı bir şeydir ama bu tarafa geliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Oysa diğerleri o tarafa gidiyor.
E çünkü sorunun cevabını arıyorlar.
Sanatsa evet.
E, dinse e, aradığı bir cevap yok. Cevabı kendisi zaten e, kendi külliyatıyla veriyor.
Evet. Hı hı.
Sanat e, bütün bu e, ortaya konan şeylerin içinde birbirleriyle olan ilişkilerinden e, etkilenerek soruların kendince, kendi dilinden gerçek cevaplarını aramaya çalışıyor.
Evet, o zaman şu durumda yazmak ya da sanatla ilgili birazdan kitabınızla ilgili konuşurken de böyle bu mevzuya gireceğimizi düşünüyorum.
Hı hı.
Ama söz hazır buraya gelmişken e, yanıt değil de sorunun peşinde diyebilir miyiz yazmanın? Yazmak için.
Bence çok doğru bir tespit. E, zaten e, bugün belki çok güncel bir konuya da burada temas etmem gerekir. İşte e, çeşitli herkese göre tanımlanan edebiyatlar var. Modernist edebiyat, postmodern, popülist edebiyat.
Hı hı.
E, bütün bu e, işin magazinsel e, terimlerin dışında kalarak şunu diyebilirim ki e, popülist sanat veya popülist edebiyat her toplumda vardır. Bir ihtiyaçtır. E, bu bizim tercihlerimizle isteyip istememize bağlı bir şey değil. Ama edebiyatı bu popülist edebiyatın dışında aramak gerekir. Sizin işaret ettiğiniz e, soru veya tespit bence bu anlamda çok önemli. E, Edebiyat dediğimiz şey popülist edebiyattan farklı olarak soruların peşinde.
Hı hı hı.
Sanatın biraz önce özetlediğim genine uygun olarak. Popülist edebiyatsa daha çok e, cevapları veren edebiyattır.
Genelde tüm cevapları veriyor gibi zannediyorum, değil mi? Yani e, soruları zaten hani çok da derin sorular olmayabilir tabii.
E tabi burada pek okura,
Yani belki de olabilir.
tabii ki bu yani çok böyle varoluşsal sorular da olabilir. Çok günlük ihtiyacımızdaki, günlük yaşamımızdaki bir takım sorular da olabilir. Önemli olan e, okura ne derece e, hayat e, boşluğu bıraktığınız. Eğer siz bütün cevapları verirseniz e, okur o yapıtın içine veya sizin ortaya koyduğunuz şeyin içine giremez. Burada önemli olan e, bir perspektiften yanıtları vermek değil bence. Edebiyat dediğimiz, e, popülist edebiyatın dışındaki edebiyatın yapmaya çalıştığı gibi daha çok soru sormak. Burada bir yerde yazar da, eğer konumuz edebiyatsa yazar da e, sorunun cevabını veren değil, okurla aynı safta sorgulayan, hatta okura adres soran bir kimliktedir.
Evet.
Yani okurun aynı e, pür, saf duruşu içindedir yazarda. Bir baş öğretmen edasıyla şu şudur, aşk budur, özgürlük budur, e, kardeşlik budur, barış budur gibi bir takım saptamalar yapmaz. E, bütün bu olguların cevaplarını okurla birlikte arar. İşte buradan da edebiyat doğar. Popülist edebiyatın bence e, Benim şu anda kastettiğim edebiyattan farkı, e, okura dediğim gibi fazla bir e, hayat hakkı bırakmadan bütün bu soruların kendince cevabını vermesidir. Halbuki e, yanıtlarla işimiz yok. Daha çok soru sorarak e, gerçeğe varacağımıza göre ve bugünün yanıtı yarın belki geçersiz olacağına göre asıl olan sorunun kendisidir.
Evet, bu noktada o zaman yazarın sorumlulukları konusunda sizin çok hassas olduğunuzu biliyorum ve söyleyeceğiniz değerli şeyler olduğunu düşünüyorum. Yani yazarın bir sorumluluğundan bahsediyoruz burada.
Hı hı.
Yazarın sorumlulukları nelerdir? Neler olmalıdır?
Ee, yazarın tabii çok önemli bir sorumluluğu var. Ee, yazarın en büyük sorumluluğu e, okurun özgürlüğü ve haklılığıdır bana göre. Ee, asıl olan metnin kendisidir. Ee, eğer o metin içinde yazar e, okurun haklılığını kendine göre, kendi haklılığına göre savunursa o metne bir adalet gelir. Okurun haklılığını savunması lazım. Bence en önemli sorumluluğundan bir tanesi bu. Ee, o metne aynı zamanda barış da gelmesi lazım. Barışın da olması için yazarın e, kendi özgürlüğünü, okurun özgürlüğünü kısıtlamasına müsaade etmemesi lazım. Ancak bu zaman bir edebiyat yapıtı, şiir de olsa, öykü de olsa, roman da olsa o metne bir özgürlük gelir. Ee, burada e, genelde e, söylenen şey budur. Bir yapıt karşısında ben bunu anlamadım. Sıkça duyduğumuz bir şeydir. Hı hı. Ben burada anlamama terimini kabul etmiyorum. Bu sadece e, okur için bir o anlık bir düş körlüğü olabilir. Bir anlam çağrışım kısırlığı olabilir. Her okur bir yapıta, ama sanat yapıtı olsun, ama işte konumuz edebiyat, bir edebiyat yapıtı olsun, kendince bir çıkarım sağlayabilir. Sağlamalıdır. Yazar bunu sağlamalıdır. Yazarın sorumluluğu budur. Ee, neticede kosmosla kaos arasında bir yapıt gidebilir, netlikle e, kaos arasında. Bir çingene vapuru gibi bizim Boğaz'daki. Hı hı. Şimdi okuru Boğaz'ın ortasında yazarın denize atmaması lazım o vapurdan. Ee, okur o metin içerisinde kendi sorularını soracak şekilde, kendince cevaplarını bulacak şekilde bazen kaybolarak, bazen e, bularak yoluna devam etmelidir. Burada e, okurun sorumluluğu ve e, özgürlüğü tamamen yazarın sırtındadır.
Hı hı.
Onun için burada yani sizin söylediğiniz yazarın sorumluluğu bir sanat yapıtında çok önemli. Ee, ve burada okur kendince ulaştığı sonuç, yazarın ulaştığı sonuçla veya izlediği yolla aynı örtüşmeyebilir.
Zaten bir metin de ancak okurdan sonra ete kemiğe bürünür. Yazardan çıktığı zaman daha bir okur tarafından, birisi tarafından bir şiir, bir öykü, bir roman okunmadan ete kemiğe bürünmemiştir.
Hı hı.
Yapıt son halini okurdan çıktıktan sonra alır.
Evet.
Bir yerde o sanat e, yapıtını veya metni diyelim okur yeniden yazar. O yeniden yazdıktan sonra yapıt o okur nezdinde katılaşır ve son halini alır. Hatta bu o kadar e, yanılsamalı bir katılaşmadır ki aynı okur üç sene sonra aynı metni okuduğun zaman başka bir yol izleyebilir. Başka bir takım çıkarımlar yapılabilir. Bu sefer metin o şekilde dönüşür. Aynı okurda farklı zaman diliminde. Dolayısıyla yazar okura bu serüveni, bu e, yolculuğu e, yapacak şekilde kısıtlarını ve imkanlarını sunmalıdır.
Hı hı.
Ee, onun için ben hermetik, kapalı bir metne inanmıyorum. Her metin açık bir metindir. Dahi e, okur vardır, dahi yazar yoktur.
Evet, yani güzel laf.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Peki daha böyle açmak ister misiniz dahi okur, dahi yazar?
Biraz önce anlatmaya çalıştığım gibi üstüne ekleyeceğim çok fazla bir şey yok. Ee, okur yazardan daha ileri gidebilir.
Hı hı.
Yazar üstün insan değildir. Yazar e, metni ortaya koyduktan sonra ki dediğim gibi burada asıl olan metindir. E, bir metin ne olduğunu gösterir bize. Yazar nasıl e, olduğunu gösterir. Asıl olan metnin kendisidir. O metnin kendisi de her okuyuşta değişik e, görüntülere bürünebilir.
Evet, şey,
Değişik imkanlar verebilir. Dolayısıyla her okurda yeniden yazılır.
evet.
Bu açıdan e, okurların da e, yazarın eğer sorumluluğunu yerine getirmişse metne dahil olmaları lazım. Soruların cevaplarını bir yerde amiyane tabirle hazırlayıp beklemeden kendileri de o sorulara katkıda bulunmaları e, lazım. Yazarın sorduğu sorulara yeni sorular eklemeleri lazım.
Hı hı.
Bu anlamda dahi okur vardır.
Evet. Peki yazarın sorumluluğunu bu açıdan baktığımız zaman böyle. Bir de dünyada olup biten şeyler. Yani e, bir yazar fil dişi kulede mi yaşamalı yoksa ne yapmalı yani? <laughs> Dibimizde olan olaylar oluyor, ölen insanlar oluyor, savaşlar var. Televizyondan izliyoruz savaşları, bombaları.
Şimdi bu anlamda tabii o zaman e, şeye e, girmek gerekiyor. E, bir e, yani biz yazar olarak sanat yapıtı ortaya koyarken veya bir metin ortaya koyarken işte o nasıl dediğim kısmı nasıl ortaya koyacağız? E, söylediğiniz şey e, çok doğru. E, ben şuna inanıyorum ki bugün hiçbir yapıt, hiçbir sanat yapıtı, hiçbir metin hayatın kendisinden daha etkili bir eser ortaya koyamaz.
Hı hı.
Daha hayatın kendisinden daha trajik bir yapıt ortaya koyamayız. Daha absürt bir yapıt ortaya koyamayız. Daha komik bir yapıt ortaya koyamayız. Dediğiniz gibi yanı başımızda yakın bir zamanda üç yüz bin çocuk bombalar altında öldü. Ve biz bunu evimizde online olarak heyecanla e, e tabi tabi elimizde e, işi iyice dramatize etmek istemiyorum ama işte e, patlamış mısır e, yiyerek sinema salonundaymışçasına seyrettik.
Bir şeyler yer içerken hatta.
Şimdi siz bundan daha trajik, daha trajikomik demeye, komik demeye dilim var mı?
Hatta komik.
Daha tra- trajik ne ortaya koyar? Nasıl bir yapıt ortaya koyabilirsiniz? Onun için şimdi e, yazar olarak şunu yapacağız. Gerçek üstüne çekilir gibi hayat üstüne çekileceğiz. Yani hayatın anlatamayacağı bir şekilde anlatmamız, soruları sormamız lazım. Hayat zaten yeteri kadar çarpıcı bir şekilde bütün gerçekleri ortaya koyuyor. Ve bütün gazetelerin açın, üçüncü sayfaların haberlerine bakın. Daha aklımıza gelmeyen ne gibi e, dramlar olabilir? E, dolayısıyla e, burada yazarın e, yapması gereken e, hayatın anlatım formunun dışında yeni anlatım formları, yeni bir dil yaratması gerekiyor.
Hı hı.
Yazarın misyonu da bu. Eğer bunu yapamazsa bütün Nobeller hayatın hakkıdır.
Evet.
Bütün Nobellerin hayatın kendisine verilmesi lazım.
Yani gerçek sahibi hayattır.
E hayatın kendisi, yaşadığımız şeylere bakın. Bugün e, işte Güneydoğu'daki e, küçük kızlarımızın e, intiharları, küçük yaştaki evlilikler, bunlar hayatın gerçeği.
Evet. Şu durumda yani yazarın çok fazla sorumlulukları var. Fazlasıyla. Bir de bu şey meselelere mesela kafa yorması gerekiyor birçok meseleye. Edebiyatla ilgili meselelere gelirsek, e, biliyorum bu konularda neler biraz düşündüğünüzü.